Artık yemek tarifleri açıkta biliyorsunuz televizyonda.
Zeytin, siyah zeytini topluyoruz. Tam siyah böyle yumuşamadan sofralık olanını alıyoruz.
Pazarda.
Oran şu. Evet. 1 kilo üzerinden konuşayım siz. Ondan sonrasını siz değerlendirin. Üzerindekini. Ve 1 kiloya 30 gram tuz koyuyoruz. Ve 30 gram da şeker koyuyoruz. Ve kapatıyoruz üzerini. Ve dik olarak tuzu ve şekeri üste koyuyoruz. Yani şeyleri karıştırmıyoruz. Zeytinleri altta üste koyuyoruz ve bir hafta o şekilde duruyor.
Su falan bir şey yok.
Hiçbir şey yok. O şekilde duruyor. Sonra yan yatırıyorsunuz. Mümkünse her gün yuvarlıyorsunuz. Ve yumuşak yumuşak sevgiyle 45 gün sonra veya 50 gün sonra kapağını açtığınız zaman içeriden ciddi bir zeytin kokusu geliyor.
Pozisyonu değiştiriyor.
Tadıyorsunuz. Ve tattıktan sonra eğer acılık varsa hemen hızlı kapatıp yine belli bir süre devam ediyoruz.
Devam edelim.
Eğer tadı hoşunuza gittiyse hemen bol suyla yıkıyoruz. Tatlı suyla yıkıyoruz. Ondan sonra üzerine zeytinyağı döküyoruz ama çok fazla değil. 1 kiloya diyelim ki 3-4 kaşık çorba kaşığı zeytinyağı, halis zeytinyağını döküyoruz. Ondan sonra koyuyoruz mutlaka şeye, ışık görmeyen, mümkünse karanlık bir yere.
Sabah kahvaltı.
Şekerleme tuzlamayı neyin içinde yaptık böyle? Çuvalı mı neydi?
Evet.
Kavanoz.
Kavanoz, plastik, başka
Cam kavanoz.
Kola şişesi.
bir şey, neyse.
Suyunun süzüleceği bir şey yok.
O zaten içinde süzülüyor. Dedim ya, o zeytin tadı geldiyse tatlı suyla yıkayacaksınız onu. Olay bitmiştir. Zaten buruşuk buruşuk olmuş.
Ay hakikaten bunu biz yedik.
Yuvarlamayı ne zaman yapıyoruz?
Arada yapıyorsun.
İnanılmaz bir şey. Şu anlattığı zeytin var ya, o şeker onu ne yapıyoruz?
Yani
Hayatımda